Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoda gördüğünüz hamurun tarifini vereceğim sizlere. Bu yaptığım hamurun iki gün dinlenmiş hali, esnek ve yumuşak. Memnun kalacağınıza eminim. Hemen tarifine geçelim. Sadece bu işler için kullandığım tavanın içerisine bir bardak mısır nişastası ve bir bardak da çiçek tutkalı ekledim. Benim kullandığım çiçek tutkalının markası bu P V A. Reklam ya da işbirliği değildir. Memnun kaldığım için size de tavsiye ediyorum. Hamuru bu tutkalla yaptığınızda farkı siz de göreceksiniz. Daha sonra iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve son olarak on on iki damla kadar da limon suyu. Tüm malzemeleri ekledikten sonra iyice karıştırdım. Aslında hamurun yapışmaması için malzemeleri koymadan önce tavayı hafifçe yağlamam gerekiyordu ama unuttum. Siz başlamadan önce çok az bir yağı tavanın her yerine sürmeyi unutmayın. Tavayı ocağın büyük gözüne aldım. Altını tamamen kısarak pişirmeye başladım. Her yerinin eşit şekilde pişebilmesi için kaşıkla durmadan karıştırmak gerekiyor. Bundan birkaç yıl önce verdiğim hamur tarifinin birebir aynısı ama, e, kullandığım tutkalı değiştirdiğim için güncelleyerek sizinle tekrardan paylaşmak istedim. Her aşamasını görmeniz için de burayı hiç kesmeden, e, olduğu gibi paylaşıyorum. Çünkü en çok hata yapılan kısım burası. yüzde yüz sorulacak bir soru. Ahşap tutkalıyla olur mu? Ahşap tutkalıyla daha önce pişirmeden bir hamur denemesi yapmıştım ama istediğim sonucu elde edememiştim. Pişirerek yapıp yapmadığımı hatırlamıyorum. Yoğun bir talep olursa ahşap tutkalıyla da, e, bir deneme yapıp videosunu çekip sizinle paylaşabilirim. Bununla ilgili talebinizi yorumlarda belirtirseniz ben de isteyip istemediğinizi anlarım. Videoda gördüğünüz gibi hamur toparlanmaya başladığında ocağın altını kapatmanız gerekiyor. Aksi takdirde hamurunuz fazla pişer ve sert olur. Pişen hamuru soğuması için yağlı kağıdın üzerine koydum. Dilerseniz yağlı kağıtla kapattıktan sonra kurumaması için üzerine nemli bir bez örterek de soğumasını sağlayabilirsiniz. Soğuduktan sonra elimi bolca el kremiyle kremleyerek yoğurmaya başladım. Bu kısım biraz uzun sürüyor. O yüzden keserek paylaşıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar yoğurdum. Hamur yapıştıkça tekrar tekrar elimi kremleyerek yoğurmaya devam ettim.
Hamurun iyice kıvam alması, e, yumuşaması ve esnemesi için bolca yoğurmak önemli. Yoğurdukça elinize yapışmadığını göreceksiniz. Evet, artık kıvam almaya başlamış demektir. Ama beş on dakika kadar daha yoğurmanız gerekli. Evet, artık, e, iyice kıvam aldı. Yoğurmayı bıraktım. Size de son halini göstermek istiyorum. Bu hamurun taze hali. Dinlendikten sonra daha da esnek hale gelecek. Çalışmaya başlamadan önce bir gün kadar bekletirseniz, e, daha güzel olur. Ama öncesinde hava almayacak şekilde paketlemek gerekiyor. Ben, e, streç filmi ardından da bir poşete sararak saklıyorum. Evet, bir günün sonunda şimdi hamuru nasıl renklendiriyorum onu göstereceğim sizlere. Hamurdan bir parça aldım ve, e, içerisine akrilik boya koydum. Ve hamuru yoğurarak renklenmesini sağladım. Bu işleme başlamadan önce elinizi el kremiyle kremlediğinizde yıkarken boyanın rahatça çıktığını göreceksiniz. Hamur tam anlamıyla renklenene kadar yoğurmaya devam ettim. Dilerseniz önce çalışmanızı yapıp, e, hamur kuruduktan sonra da boyayabilirsiniz ya da bu şekilde renklendirerek de kullanabilirsiniz. Evet, elimi yıkadım geldim. Gördüğünüz gibi elime herhangi bir boya geçmiyor. Hamur da yapışmıyor. Renklendirmemiz tamamlandı. Elimde toz pigment boya vardı. Şimdi onunla da renklendirmeyi deneyeceğim. Bunu ilk defa deniyorum. Kahverengi metalik bir boya bu. Yine hamurun içerisine bir miktar pigment boyadan aldım. Az önce yaptığım gibi yoğurdum. Yoğurdukça hamurun rengi metalik, kahverengi değil de böyle vizon rengine dönük bir şey oldu. İstediğim sonuç bu değildi. O yüzden memnun kalmadım. Belki metalik boya olduğu için de böyle bir sonuç elde etmiş olabilirim. Düz renk pigment toz boyalarla daha farklı sonuçlar elde edilebilir diye düşünüyorum. Daha önce denemiş olanlar bizi bilgilendirirse sevinirim. Hamurları aynı şekilde paketleyerek muhafaza ettim. Eğer hava almazsa böyle kurumadan on beş yirmi gün kadar saklayabilirsiniz. Dilerseniz üç boyutlu objeler yapın, dilerseniz mobilya apliği olarak kullanın, dilerseniz de dekoratif çalışmalarınızı süsleyin. Soru ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.